Herkese merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle fitil değişimi yapacağız. Ee, şuradaki fitil bozulmuştu. Sökmüş bulundum ben. Şu yeni fitili buraya montajlayacağız. Fitilin şöyle iki kanalı var. Alttaki küçük kanal şurası buradaki kanala gelecek. Üstteki büyük olan da kapıyla araya fitil olarak oturacak. Mevzu bu şekilde. Takması kolay aslında, zor bir şey değil ama takmadan önce eğer şu kısımda e, bir kaydırıcı bir şey yoksa, bizim bu fitili aldığımız yerden kaydırıcılı geldi, yani yağlı geldi. Yağlı geldiği için takması kolay olacak inşallah. Ee, eğer sizinkinde eğer böyle bir kaydırıcı falan yoksa, yağlı değilse bir sıvı sabunla, sıvı deterjanla burayı tekrardan yağlarsanız yeterli olur. Şöyle şu kanalı şuraya oturtacağız. Şöyle oturttuk. Sonra yerine itekliyoruz. Şöyle biraz oturtayım. Baş parmağınızla şöyle bastırınca zaten oturuyor. Tam yerine kadar ulaştırdık. Sonra bunu böyle tutup tıkır tıkır baş parmakla yerine oturtacağız. Evet. Şöyle. Bunu ben boyuna göre kestim. Sizin de elinizde eğer boyuna göre yani uzun aldıysanız sona kadar taktıktan sonra en son fazlalığını keser atarsınız. Ben şöyle yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra şöyle bir daha üstünden giderseniz yerine geçmeyen yerler zaten elinize gelir, hissedersiniz. Tekrardan şöyle parmağımızla bastığımız yerlerin üzerinden yine şöyle parmağımızla şu şekilde geçersek yerine oturmayan yerler elimize gelir zaten. Onları da yerine oturtursak operasyon tamamdır.
Evet. İşlem bu kadar. Ee, bugünkü videomuz da bu şekilde. Dediğim gibi fitil internetten aldım. Fiyatını şu anda hatırlamıyorum ama bir yere yazarım. Gerçi dolar yükseliyor, her şeyin fiyatı artıyor ama yazmanın da bir mantığı yok. Aldığım fiyattan yazarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.